Mesajını anlamamış olanların.
Bugün gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrası salgının olumsuz etkilerini azaltmak için insan hareketliliğini en aza indirmeye amaçlayan tedbirler açıklandı. Buna göre vatandaşlarımızın salgın tehdit olmaktan çıkana kadar mecbur kalmadıkça kalabalığa karışmamasını dikkatle hareket etmeleri gerekmektedir. Hafta içi her gün gece saat yirmi bir ile sabah beş arasında genel sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Sokağa çıkma sınırlaması hafta sonları cuma akşamı yirmi birden pazartesi sabah saat beşe kadar kesintisiz devam edecektir. Ana sınıfı ve benzeri eğitim kurumlarının faaliyetlerine ara verilecek. Market, bakkal, kasap, manav gibi işletmeler ile eve paket servisi veren yerler belirlenecek saatlerde hafta sonu kısıtlama dışındadır. Cenaze namazları yakınları dahil en fazla otuz kişiyle kılınacak, nikahlar da bu sayıyı geçmeyecektir. Alışveriş merkezlerine giriş H E S kodu uygulamasıyla geçilecektir. Kalabalık caddeler ile meydanlara girilebilecek kişi sayısı Umumi Hıfzı Sıha Kurulu kararı ile sınırlandırılacaktır. Evlerde gün, mevlid, taziye, yılbaşı kutlaması gibi insanların bir araya geleceği etkinlikler yapılmayacaktır. Restoranlar paket servisi haricinde hizmet veremeyecektir. Daha önceki genelgede belirtilen istisnalar hariç altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı toplu taşıma araçlarını kullanamayacaktır. Hamam, sauna, masaj salonu, yüzme havuzu, lunapark gibi yerler faaliyetlerine ara verecektir. Koronavirüs tedbirleri İçişleri Bakanlığı genelgesiyle düzenlenecek ve salı günden itibaren uygulanacaktır.